Silivri zindanlar soğuksa soğuk, ne yapalım yani? Onursuz yaşayacağımızı onurlu yaşarız. Başka var mı? Ama bu sokaklarda onursuz yaşayacağımızı onurlu yaşarız. Bu sokaklarda gezdiğimiz zaman da bize kimse vatan haini demez. Hain demez, alçak demez, ülkesini sattı demez. Biz yine gezeriz. Ne oldu? Sayın Diyanet İşleri Başkanı, deveye binsene, çadırda yaşasana. Zırhlı arabalara biniyorsunuz. Yolsuzluk yapıyorsunuz. Fakirlere camilerde yoksulluğu övüyorsunuz. Ondan sonra şeyde bir şey oldu işte, ne diyor? Şehadet şerbeti. Ya sizin çocuklarınız ya şehadet şerbeti. Ya fakirlik ise siz olun. Gelin yer değişelim. Bu dünyadaki cennet cehennem yoksul insanlara yer değişelim kardeşim. Bize bu dünyayı verin. O dünyadaki cennetimiz sizin olsun. Hadi bakalım. İnsanları köle gibi yöneteceksiniz. Ondan sonra baskıyla içeri alacaksınız. Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeden gitti. Bu ülke battı mı? Tayyip Erdoğan Mustafa Kemal Atatürk'ten daha mı büyük? Daha mı akıllı? Daha mı zeki? Daha mı eğitimli? 4000 tane kitap okumuş. Tayyip Erdoğan kaç tane kitap okumuş? Bir tane kitap okumamış. Bir tane. Bir tane kitap okumamış. Kim yönetecek? Niye kim? Bu insanlar aptal mı? Geri zekalı mı?
Ama millet öyle görüyor.
Tayyip Erdoğan'dan başka bu toplum hep geri zekalı mı? Doğru. Her toplum kendine layık olan sistemle yönetilir. Nokta.
Şimdi çalışan memura para veriyor.
Yarın desin ki Mart seçimlerinde Cumhurbaşkanı desin ki ben hem belediye seçimini yapacağım hem de Cumhurbaşkanı bu sefer kaç oy alacak biliyor musun?
Niye? Kendini korusun emekliye vermiyor.
%65. Niye? Ne kadar yoksulluk, ne kadar mağduriyet, ne kadar eziklik o kadar oy. O kadar biat ediyor. Bu toplumun sürüdür. Bu sürüyü de Tayyip Erdoğan'dan başka hiç kimse güdemez ya. Böyle kader diyor ya, yokluğuna kader diyor. Ondan sonra Suriyeli dediğin zaman da ırkçılık diyor. Sayın Cumhurbaşkanım, ırkçılık yapmıyoruz. Biz ülkemizi, vatanımızı savunuyoruz. Bir zamanlar İsrail'de Filistin'de mülteciydi. Vatanımızı savunuyoruz, vatanımız. Günde 1000 kişi, 2000 kişi Afganistan'dan genç çocuklar geliyor. 20 yaşında, 22 yaşında. Nerede bunların yanında bayanlar? Hiçbir tane bayan var mı? Yok. Ben kendi ülkemde vatansız olmuşum. Ben vatanımı savunuyorum, vatanımı. Bendeki kadınlarda doğum oranı 10'da 3,5, 10'da 7,5. Geçen sene yabancı 750 bin tane çocuk doğurmuş. Benim yurttaşım 85 milyon. Benimki kaç doğurmuş? Bu sene de kaç doğurmuş biliyor musun? 1 milyon 100. Senin demokratik yapın değiştiriyor. Ülke örtülü işgal altındadır Sayın Cumhurbaşkanı. Bundan mı tehdit ediyorsun? Gazeteye içeri alıyorsun. Silivri zindanlar soğuksa soğuk, ne yapalım yani? Onursuz yaşayacağımızı onurlu yaşarız. Başka var mı? Ama bu sokaklarda onursuz yaşayacağımızı onurlu yaşarız. Bu sokaklarda gezdiğimiz zaman da bize kimse vatan haini demez. Hain demez, alçak demez, ülkesini sattı demez. Biz yine gezeriz. Ne oldu? O şeyde de bu ülkenin yürekli subaylarını, demokrat, aydın insanlarını içeriye attınız. Ne oldu? O insanlar Çankaya'da geziyorlar, Kızılay Meydan'da geziyorlar, Taksim'de geziyor. Onlara vatan haini kimse diyor mu? Yarın Silivri'de kumpasını kuranlar bugün. Yarın Silivri'de kimin yatacağı hiç belli olmaz. Burası Türkiye. Bu kadar da olmaz yani. Vatanımızı savunuyoruz ya. İnsanlar geçinemiyor.
Geçinemiyor kardeşim. Enflasyonun olduğu yerde her türlü ahlaksızlık olur. Her üç gün aç kalın yapmayacağın şey olmaz. Olur mu öyle vatan yöne? Böyle şey olur mu ya? Soran sorgulayan insanı atın içeri. Korkutun, bastırın. Ne zamana kadar ne yapacaksın?
Korkudan kimse konuşamıyor ki.
Ne yapacaksın ya? Kaç yıldan beri hapishaneden başka ne yapmışsın? Ne oldu bu ülkenin kaynakları? Diyorsun ya bunlar bir çivi çakmamış. Cumhuriyet hükümetimin fabrikalarını yaptı. Bir tane fabrika yaptın mı? İnsanları köle gibi yöneteceksiniz. Ondan sonra baskıyla içeri alacaksınız.
Ama 80 tane hapishane yaptı.
Kalkmış. Ne olacak? Efendim 20 yıl önce. Ya 20 yıl önce 20-25 yıl önce bu yoktu.
Çamlıca'ya hastane cami yaptı ya.
Dünyada neler değişmiş neler. Halk yapay zeka, sen kalkmışsın Diyanet denen bir Diyanet ya. İnsanlara yoksulluğu övdürüyorsun. Madem öyleyse Sayın Diyanet İşleri Başkanı deveye binsene, çadırda yaşasana. Zırhlı arabalara biniyorsunuz. Yolsuzluk yapıyorsunuz. Fakirlere camilerde yoksulluğu övüyorsunuz. Ondan sonra şeyde bir şey oldu işte ne diyor? Şehadet şerbeti ya sizin çocuklarınız ya şehadet şerbeti. Ya fakirlik ise siz olun. Gelin yer değişelim. Bu dünyadaki cennet cehennem yoksul insanlara yer değişelim kardeşim. Bize bu dünyayı verin. O dünyadaki cennetimiz sizin olsun. Hadi bakalım. Öyle ya. Siz kalkın yaşarken bu ülkenin insanlığı cehennemi yaşatın. Ondan sonra nedir cennet? Öyle mi? Ya ben yaşarken sen bana cehennemi yaşatmışsın. Hangi cennetten vaat ediyor? Yalancı cennet. Ya değişelim, yer değişelim ya. Kardeşim benim cennetim sizin olsun ya. Ben o dünyada cehenneme gitmedim. Benim bu dünyadaki cennetim verin hadi. Hadi sizin olsun. İnsanları böyle baskıyla, şiddetle eğitimli insanlar sizin başınızın belası, doğru mu?
Bak sen konuşuyorsun, başkaları hiç konuşamıyor.
Ayıp denen bir olay var.
Niye çekiniyor?
Neye korkacağım? Ya niye korkacağım? Yarın çocuklarım bana sorar. Bak demin bir şey söyledim. İsrail'de bir zamanlar Filistin'de mülteciydi. Senin demokratik yapın değiştiriyor. Bilinçli olarak demokratik. Ya ben utanıyorum. Marketlere gidiyorum, mağazalara gidiyorum, alışveriş merkezde benim gariban insanlarım vitrinleri seviyorlar alışverişe. Biz kendi yurdumuzda mülteci olmuşuz. Yurtsuz kalmışız. Olur mu böyle bir şey? Yazık değil mi bu ülkeye? Bu ülke İngiliz pergeliyle çizilmemiştir Sayın Cumhurbaşkanım. Bu ülkenin her yerinde şu anda kan vardır. Arap coğrafyası İngiliz pergeliyle çizilmemiştir. Kanla çizilmiştir. İngiliz pergeliyle çizilmiş, vatanını satan adamla, şehit kanlarıyla sulamış bir vatandaşın, benim kardeşim, ümmet kardeşim nerede oluyor? Burası bir millet yarat. Büyük Önder Mustafa Kemal ümmet değil. Bizi millet yaratmıştır. Eğer Arap coğrafyasında millet olsaydı 2,5 milyar Müslüman coğrafyası 3 milyon İsrail yapmıyor. Siz bizi dinle köleleştiriyorsunuz. Avrupa nasıl Avrupa olmuştur biliyor musunuz? Kiliseye karşı savaş açarak, Rönesans'ı yaparak Avrupa olmuştur. Siz hala kalkmışsınız 1640 yılı yaşamaya çalışıyorsunuz. Yoksulluğu övüyorsunuz bu çağda.
Niye diyorlar, niye diyor?
Ayıp denen bir olay var. İnsanlara baskı yapıyoruz. Korku 7,5 lira. Ya 7,5 lira nasıl geçinir insan ya? Simit ekmek hesabı yapıyordun Sayın Cumhurbaşkanım. Simit ekmek hesabı yapıyordun. Bu mu senin simit ekmek? Bu mu? He? Ayıp ama hala daha biat ediyorsunuz. Yazıktır arkadaşlar. Günah ha, burada şunu da söyleyeyim. Burada en büyük şeyden muhalefet yok. Onu da söyleyeyim, muhalefet yok.
Muhalefet olsa zaten bu duruma düşmezdik. Sayın Kılıçdaroğlu çok yanlış bir şey yapmıştır. Sayın Kılıçdaroğlu'nun dürüstlüğüne, namuslu insan olduğuna şeyine kadar imzamı atarım. Ama şu seçimleri kaybetti, halkın önüne çıkmamıştır. Öz eleştiri yapmamıştır. Bak parti şu anda umutsuz. Ben bile bedel ödemiş bir adamım. Bedel ödemiş umutsuzum yani. Kalkıp diyecek, onurlu bir duruş sergisi diyecek, evet. Ben yanlış yaptım. Hatalar benimdir. Çekiliyorum, bak parti ikiye bölmüştü. En büyük şey muhalefette. Bunu da söyleyelim. Yeni insanlar nedir ya? 70 yaşında, 80 yaşında insanlar gel git. Aa Ahmet gidiyor, Mehmet gidiyor. Değişen ne? Açın önünü insanların. Ya çocuklar üniversite çocuk tıpı kazanmış. Anadolu'dan gelip tıpı kazanmış. Çocuk gelip okulu donduruyor. Geçinemiyor. Nasıl geçinecek ya? 10 liradan aşağı kira var mı? Nasıl geçinecek? 7,5 lira bir maaş alan emeklinin çocuğu nasıl okuyacak? Yarın bu gariban halk çocuğu kolejlerde, özel üniversite okuyan çocuklarla nasıl yarışacak? Paralı eğitim. Paran varsa eğitim, paran varsa sağlık. Bitti, böyle bir sosyal devlet olur mu? İnsanları yoksullaştır. Sadaka mahkumiyet, onlar düşünemez ki. Biat, cahil bıraksana biat etsin.
Ben bir şey söyleyeyim.
Olay bu.
Sen konuşuyorsun çok güzel de. Şu var.
Abim gel devam et gel.
Bugün ben 65'ten beri avcılardayım. Ha, cenazem oldu. Amcamın hanımı memleketten teyzelerim, halalarım, akraba evliliği bizim Sivas'ta. Ha, geldiler, ileri geri konuşuluyor. Amcamın oğlu da biraz
Bir de amcaya soralım. Petrol.
Yatırım yaptı amca, hangisini?
Petrol yatırım, bak silah sanayisi.
Amca hani petrol?
Silah sanayisi
Hani araba? Arabayı nerede yaptı? Arabayı İtalya'da yapmış getirmiş, diyor ki ne ben araba yaptım diyor. Kimi kandırıyor amca?
2000 yılına kadar
Hani petrol? Petrol çıktıysa ben niye zengin bir ülke değilim ya?
sağlıkta çığır yaptı, çığır Tayyip Bey.
He?
2000 yılına kadar kaç sefer Türkiye'nin hükümetini değiştirdiği efendim Siyonizme 4 sefer.
Sonra gün alıyor. Ama millet korkularından bunu konuşamıyorlar.
Bunu diz çöktüremediler diye ekonomik açıdan işte yola getirmek istiyorlar ama istikbal vardır yani ben ümit ediyorum.
Millet korkusundan konuşamıyor.
Kim diz çöktürmek istiyor amca?
Efendim?
Kim diz çöktürmek istiyor?
Dünyanın sahibi Yahudiler.
Abi sen gel buradan gözlükçüsün gel. Ne kazanıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kaç sene önce ben mi?
Nasıl geçiniyorsun? Gel anlat derdini. Abim gel buraya ya.
Ben her gün 2000 lira para kazanıyorum abi. İsterse Tayyip Bey bana maaşımı yükseltmesin, geri de alabilir.
Eyvallah abi.
Benim ikinci maaşım 69'da Avrupa ikincisi oldum güreşte.
Zaten sıfır faiz
Her şeye daha çok zam yaptı.
Kamplara gidemezdim. 5 lira yemeği veriyordu. Bak bu devlet yaptı işte.
Diyor ki ne?
Dünyayı temsil ediyorum. Oradan
Hastanelerde kuyruk vardı diyor. Şimdi hastane randevusu alamıyoruz. O ne olacak peki?
bir sene kadar bir sene önceye kadar iyiydi <laughs> ama şimdi
MHRS'de kuyruk bekliyoruz aylarca. MHRS'de
Amca ben mesela şunu söyleyeyim. Senin yapmış olduğun hatada bu ablamın ne suçu var?
benim ne suçum var amca, onu söyle bana. Ben niye ev alamıyorum?
evet.
Hadi söyle. Sen 2002
Niye ben tatile gidemiyorum? Bak sen köyüne gidebiliyorsun, ben gidemiyorum.
Bak kızım, Almanya'da çok iyi değil.
20 senedir ben köyüme gidemedim.
Bak benim abimin torunu Amerika'dan geldi. Orada master yaptı, yazılım mühendisi oldu.
Onlarda da çok, çok iyi değil Amerika'da. Almanya'da da çok iyi değil.
Peki
Amca iyi değilse
Zor
Almanya lira diyor.
bu kadar yurt dışındakileri alıyorlarsa niye dönmüyorlar o zaman?
İlaç alıyordum bak dayı. İlaç alıyordun, yazıyordum 5 lira 10 lira. Bugün ilaç aldığı zaman bir vatandaş eczaneye 150-200 lira para ödüyor. Ha, SSK'dan kesilen para ayrı. Yani bu millet halen omuzunu almaya çalışıyor.
değil. En az kötü diyebilirim.
Ha, omuzunu almaya çalışıyor.
En az kötü diye.
Nedir ya?
Amca nasıl değiştireceğiz o zaman bu düzeni?
Bak. Bak dayı ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İşte biz
Bu düzen böyle gitmez.
Şu, bak şu telefonda bak
Kim diyorum bu doymak bilmeyen?
siz nasıl olursanız öyle idareciniz de öyle insanlar gelir. Biz
İdare ede ede küçülte küçülte daha ne kadar şey yapalım?
tek bir soru soracağım, bana cevap ver. Bak ben 65 savcılara geldim. Ben Sultanahmet Ticaret Lisesi'ni okudum. İktisadi Ticaret Akademisi'ni okudum. Gösterdiğim zaman benim asker arkadaşlarım, okul arkadaşlarım hepsi meydana çıkıyor. Peki bunun diploması var mı? Niye göstermiyor? Başka şey gösteriyor da. Ha? Soruyorum.
Ülkenin başındakinin diploması yok.
Yok tabii. İmam Hatip'ten bitirdim bitirmedim belli değil. Askerliği nasıl yedek subay olarak yaptı? Mezun oldu dediği üniversite 86'da yapıldı dayı. Nasıl oluyor? Bu millet halen tutmuşlar peşine, peygamber ilan ediyorlar ya. Yazık bu millete ya.
Halk Partisi düzeltecek mi?
He?
Kim gelecek başka?
He.
Halk Partisi düzeltecek mi?
Ha.
Her deneyeceğiz bu sefer.
Demirel'den beri
Geldi, geldi adam değil indireceksin abi. 20 yıl kimse bu hükümetin başında hüküm süremez.
Demirel'den beri dayı
23'ten gelip de 50'ye kadar tek başına yönetmedi mi?
Abi gelen gideceğini bilir ki.
Demirel'den beri ne diyorlar? Bundan iyisini mi bulacağız? Bundan iyisini mi bulacağız?